Basına açıklama yapar. Bu toplantı, zaten ben bu toplantı usulünü beğenmedim yani.
Sen var ya çok iyisin işin iş yani. Hiç girmiyorum bu komisyonlara.
Öyle bizim de yok.
Bu toplantı, bu toplantı usulü iyi olmadı yani arkadaşlar.
Vallahi hiç işin işin.
Yani Köylere Hizmet Götürme Birliği ciddi bir kurum. Herkese tebliğ çıkartılsın. İşi olan da olurdu, olmayan da olurdu.
Muhtarlar çıktı. Muhtarlar çıktı ya.
Ben Muhtarlar Derneği'nin seçimi var zannettim.
Biz toplantı var diyoruz ya. Ama yanlış seçim oldu.
Bana yanlış anlatmışım sana. Sekreterlik ana da var. Birlik encümeni.
Hazırlık yapar, şey yapar, kulis yapar.
Meclisi.
He?
Ben evrakları getiriyorum. Tamam. İki. İlgilenen meclis üyemiz. Tamam herhalde Ayhan Bey ve Mehmet Bey. Ee,
Daha düşünüyoruz ya.
kabul edenler kabul edilmiştir. Zaten iki tane yasal olarak seçilmesi lazım. Evet, iki muhtar.
Bu iki muhtar için adaylarınızı pusulalara yazın.
Adayları not alalım muhtarım.
Kamil Özmen.
Not al. Kamil Özmen. O adaylar not alsana muhtarım. Kamil Özmen.
Adaylar, adaylar kim? Adaylar bir ortaya çıksın.
Adil Yener. Adaylar.
Adaylar isimli yazar.
O o kağıdı.
Adil Yener. Adil Yener mi? Bir. Adil Yener.
Bir Adil Yener.
Bir Adil Yener.
Başka aday var mı?
Yazmıyor mu?
İki Kamil Özmen. Öyle dediler ya.
Kamil Özmen mi?
Evet.
O, o hepsi olsun.
Tamam.
Olsun, bunu not, bilgi not bir de şey yapıyorum.
Şey, bir isim daha söyle neydi?
Başka aday var mı?
İki yedek, iki asil seçeceğiz değil mi?
Evet efendim. Başka aday?
İki de yedek olması için. Başka var mı aday? Arkadaşlar başka isim öneren var mı?
Pilav girmiyor mu?
He?
Buyur abi. Bir işte.
Hüseyin Civan. Üç. Yok şimdi o seçimden sonra olur.
O Ado'ya geldi.
Bülent dur, Bülent, şey Mustafa, o iki şey, Recep Bey, o iki çok alırsa iki asil, ondan sonra yedek olur.
O, o şeyine göre.
Bir işte arkadaş.
Bir kişi daha aday olmak isteyen? Yaz ben ya. Metin Yüksel.
Evet. Çatak muhtarımız aday.
Başka aday olmak isteyen var mı?
Evet. Dört. Adaylık şeyi tamam mı? Arkadaşlar var mı başka aday? Yoksa hemen
Dört tane mi oldu? Dört tane oldu. Olmak isteyen varsa yazalım.
arkadaşlar isimleri pusulalara yazsın hemen.
İsteyen, isteyen aday olabilir herkes ya.
Peki okunsun da.
Adil Yener.